Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Drive Zone oynayacağız. Hmm, bu bir yeni oyun yani. Bunu da bilgisayardan oynuyorum. E, şey, ben şimdi yükledim oyunu. Arkadaşlar e, az önce bir şeyler yaptım. Sıçamı bir şeyler yaptım. Baktım bu oyuna. Ondan sonra buraya gel yarış falan yap dedi. Şimdi buraya mı öyle bir şeye gideceğiz herhalde. Ee, şeyi de göstermiş zaten rotayı. Şu harita güzel olmuş bence. E, şimdi hemen oraya gidelim. Oo, yedi yüz metreymiş. Seviye atladın, ödül al demiş burada. İkinci seviye olduk. Mini Cooper. <laughs> Yok be, Mini Cooper değil o. Başka bir araç büyük ihtimalle. Hmm, yedi yüz. Oto tamir mağazası. Takata. Araba markası da Toka, Takata. <laughs> Ne alakası yani? Kamyon da var. Oo, bir sürü şey var. dört yüz on beş metre. Az kaldı. Burada yarış var. Belki katılırız. O da belki yani. Hemen şurada herhalde iki yüz yedi iki yüz kırk yedi kartın önündeymiş. Hemen bir bakalım buraya. Hmm, devam et dedim. Yükselt dedim. Zaten yükselt diyor. Devam et. Arabanı yükseltmek sana birkaç T P C vereceğim. Onayla dedim.
Tamam. Tamam. Ne yaptı ben anlamadım da yani. Arka tampon. Arka tampon yok muymuş bunun be? Tamamdır. Mağazaya gidecekmişiz şimdi de. Neyse yakındaymış bari, o kadar da uzakta değil. Şuradan döneceğiz. Devam et dedim. Buradan bir şeyler mi satın alacağız galiba? Ha, bunlar varmış. Paralı arabalar var. Akıllı telefon diyor. Devam ettim. Burada. Hedefler. Devam et dedim. E şu ödülü alsaydık bari ya. Ya sanki biz bunu bilmeyecek kapasitedeyiz ya. Bizim kapasitemiz küçük değil yani. Bizim... Nereye attı ki be şimdi bu bizi? Tamam geliyor. Yüzde yüz oldu. Şunu çekelim. Online diyor. E bunlar da bot da vardır büyük ihtimalle ya. Çünkü player falan diyor ya. Ya. Ödül al dedim. Yok abi izlemem. E, oyna diyelim. Araçları pist, havalimanı, yarışmalar, çaylak yarışı varmış da. Şehire gidelim biz bir. Tamam.
Arkadaşlar burada ben yeni bir ikinci kanal açtım. Bilişim ve Oyun Dünyası iki diye. Ana sayfama gelip alta biraz alta geldiğinizde göreceksiniz diye Bilişim ve Oyun Dünyası iki diye. Ona da abone olmayı unutmayın yani. Benimkime de onunkine de abone olun. Daha ona video falan atmadım. Ama atacağım, ne çekeceğim tam bilmiyorum da. Ödülü al dedim. Aç <laughs> dedim. Ah be, şu gelseydi güzel olacaktı da elli bin kredi geldi. Bunu alalım. Kabul et dedim. Geri dedim. Buradan kamerayı değiştirebiliyor muyuz? Anam. Yanlış yere girdik. Ee, ne? Heh, şu. Böyle daha şey oluyor. Tam bir katılalım. Yani yenilirsek e, yarışa davet etmişler. dört yüz yetmiş iki, dört yüz yetmiş sekizmiş bu. Bununla oynayalım o zaman. Tamam. Yükleniyor. yüzde doksan dokuz. Bu beklemek de çok sıkıcı ya. Burada hangi emülatörden oynuyorsunuz dersen L D Player'dan oynuyorum. Güzel bir emülatör diyorum. BlueStacks yani benim için, ben BlueStacks'i ben pek kullanmıyorum zaten. Lan başladı. <laughs> Ay ben bunları geçemem ya. Çok hızlılar.
Üf, çok şey gidiyor. Bazıları hızlı gidiyor. Mesela birinci. Ben şu an dördüncüyüm. Şu üçüncü bastı gidiyor ya. Gerçekten bastı gidiyor adam. Hatta şu an geçtim. Kaybettik biz bu yarışı yani. Yüzde yüz kaybettik. Beşinciyiz. Zaten beş kişi mi öyle bir şey vardı. Hadi bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas. Anam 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 tam. Dön dön dön. Süre kırk iki. Kayıt noktası var. Oo, biz yapana kadar. Şurada keskin bir dönüş var. Ama bir şey olmaz. Yani inşallah tam kaçıncıyız be? Beşinci hala. Anam birinci buymuş be. Hangi araba acaba tam göremedim de. Güzel bir arabaya da benziyordu. Biz biz Mini Cooper'la mı öyle bir şeyle oynuyoruz herhalde. Anam çarptım. Uf, drift attık ha. <laughs> Oğlum altıncı olmuşuz be. Burada altı kişi mi vardı ben bilmiyordum. Tam geçtik o mu? Ay ama ne el freni bir anda çekince drift atıyor. Bak. Bak dokuz saniye kalmış. Ben şimdi uyuzlanmayayım da buradan yedi tane kayıt noktası kaldı. Onları bitirmem lazım. Hadi hadi. yirmi iki, yirmi üç.
Uy. Neyse biz şimdi uy falan demeyelim ya. Üç tane kaldı. on yedi saniyemiz de var. Hadi hadi hadi. on iki. Öbür kayıt noktası orada. Yetişir miyiz? Yetiş. Lan ne oldu ya? Allah Allah. Oyundan attı. Ne yap? Biz bir şey yapmadık ki ya. Herhalde orada süre bitmemişti ki, yedi saniye kalmıştı. Üf be. Ne oldu ki be? Üf. Arkadaşlar daha fazla video için abone olun. Mesela bana abone oldular. seksen dört abone, abonemiz oldu. Daha çok sık sık videolar gelmeye başlayacak. Siz abone oldukça oldukça olduklarca e, ben beğenimiz arttıkça, yorumlar oldukça daha çok yaparız yani. Bunun ödülünü alalım. Tamamdır. Aslında şu şeye mi yapsak? Bana lan masajımı. Bana. Allah Allah. Şunu ben merak ettim ya, insansız. Wow lan. Şu an bu arada şeyden bakıyorum ha. Onu da söyleyeyim. Aa çok güzel be bu. <laughs> E bizim he. Arabamız nerede? Onun peşinden gidelim şimdi biz. Aa bizim arabamız o mu? Bizim arabamız nerede? Hmm. Neyse çıkalım buradan be. Tamam. Orada tahılı kalmış.
Uf. Drift attık be her taraf. Drift atmayı aktif ettim. Uf. Uf, driftin kralı. Üf, ne mesajmış gerçekten ya. Vallahi billahi. Ne mesajmış. Ee, ş- hmm, ne yapalım? Şu şeye bir bakalım harita nasılmış diye. Oha, böyle yollar. Şöyle bir yeri bir seçelim. Burası yeni bir alan herhalde. Şuraya bir rotamızı oluşturalım. Rota oluştur dedim. Okey. Tamamdır. Oraya gidelim bir bakalım oraya. Ondan sonra da hmm, ne yapalım? Videoyu bitiririz. üç kilometreymiş. Şunu kapatalım. Drift ata ata gitmeyeceğiz tabii, onu da söyleyeyim. üç kilometre boyunca gidin diyor. Ama üç kilometre fazla ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Buradan dönecektik. Yani rotayı karıştırmayalım. Sağdan abi, sağdan. Park etmişler araçlar buraya. Yeni bir e, şehire gidiyoruz herhalde. Çünkü bayağı uzakta. Dönelim. Şuradan döneceğiz. Var ya şu an çok hızlı gidiyoruz ha. Anam ne oluyor? Çüş. Ne yapıyorsun lan? Ama arabası çok hızlı ya. Bizimki dandik lan, dandik. Bas gaza, bas gaza. Şu an çok hızlı gidiyoruz. Ben göremiyorum çünkü hızımızı da. Belli oluyor yani çok hızlı gittiğimiz.
Abi anam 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 anam. Anam. Anam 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 anam. Burada kaldık. Anam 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 anam. Tam çıktık abi ya. Ne yapıyorsun sen burada ya? Vallahi billahi. Airport diyor. Oğlum havalimanına da gitsek güzel olur he. Burada havalimanı var mıdır acaba? Şunu kıralım. Seviye atlamışız. Üçüncü level olduk. Okey. Ucuz araba. Rapido. Sat. Kabul et dedim. Bu güzel arabadır. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Yok. Abi şunu biz alalım bir. Ses. Anam burası biraz yüksekmiş. Araba ses düzeyini kısalım. Ana ses düzeyini de kısalım. İnşallah çok gelmemiştir yani. Şöyle kıstık. Okey. Airport'a gidelim ya. Airport. Airport ne demekti ya? Havalimanı mı demek? Az kaldı bu arada. Anam. Ana! Ne oldu lan? Ne oluyor? Ana! Bug'a girdi oyun. Vallahi de bug'a girdi. Heh. on saniye boyunca <laughs> şeyde kal demişler. Tamam, buraya bak geldik. Burada neler varmış be. Burası neresi? Açılıyor mu burası? Bam. Aa, şuraya çıkılabiliyorsa çıkalım be. Şurası. Airport mu burası be?
Anam. Burada stadyum. <laughs> Bam. Lan oğlum hiç mi atlayamadık vallahi ben. Buradan bam. Anam taksi. Taksi, taksi, taksi. Tam. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın bak. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.